Dünya olimpiyatlarında yüz metrede rekor dokuz saniyedir. Bu rekor kırılırken atletin ortalama hızı kaç kilometre bölü saattir diye sormuş. Burada bakınız arkadaşlar ne var? Bir birim çevirme sorusu var. Biz bunu nerede anlatıyoruz? Hız problemlerinde tren sorularını arkadaşlar hatırlayınız. Ben orada pratik bir kural veriyorum arkadaşlar. Kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirebilmek için beş bölü on sekiz ile çarpmanız gerekir. beş bölü on sekiz ile çarpmanız gerekir. Metre bölü saniyeyi kilometre bölü saate çevirebilmek için beş bölü on sekize bölmeniz ya da on sekiz bölü beş ile çarpmanız gerekir. Bakınız bunun nereden geldiğini anlatacağım. Önce pratik kuralımızı bir uygulayalım. yüz bölü dokuz şeklinde yazabilirim. Ne yapacağız arkadaşlar? beş bölü on sekize böleceğiz ya da on sekiz bölü beş ile çarpmamız gerekecek. on sekiz dokuza böldüğümüz zaman iki gelir. yüz ile beş sadeleştirdi. yirmi, iki ile yirmiyi çarptığımız zaman kırk gelir. Yani kırk kilometre bölü saatmiş atletin ortalama hızı. Şimdi gelelim arkadaşlar bu beş bölü on sekiz nereden geliyor onu anlatalım. Bakınız şu şekilde kilometre bölü saati ben ne yapmak istiyorum? Metre bölü saniye çevirmek istiyorum. bir kilometre kaç metredir? bin metredir. bir saat altmış dakikadır. Her dakika altmış saniye olduğuna göre bir saatin üç bin altı yüz saniye olduğunu söyleyebiliriz. Yani bakınız şu sıfırlar gitti. on ile otuz altıyı da sadeleştirdiğimiz zaman beş bölü on sekiz metre bölü saniye gelir. Yani bakınız ne demiştik? Kilometre bölü saatten metre bölü saniye çevirebilmek için beş bölü on sekizde çarpıyorsunuz. Tersini yapmak için de bölmeniz gerekecek ya da on sekiz bölü beş ile çarpmanız gerekecek şeklinde söyleyebiliriz. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir.